Merhaba sevgili Anadolu Haber Merkezi izleyenleri, sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla soluk kesmeden devam ediyor. Sizler için Türkiye'yi dolaşarak sektörlerin nabzını tutup sizlerle buluşturmaya devam ediyoruz. Bugünkü durağımıza Adana'nın Kadirli ilçesinden sesleniyoruz. Amerikan Kültür Dil Kursu'nun konuğuyuz. Yanımızda kurucu müdürümüz Sayın Duygu Yülek bulunmakta. Bakalım bize sektörü ve verilen eğitimlerle alakalı ne tür bilgiler aktaracak. Merhabalar.
Merhaba Cemre Hanım. Merhaba.
İlk önce sizleri biraz tanıyabilir miyiz? Amerikan Kültür Dil Kursu kimdir? Kaç yıldır bu sektördeyiz? Bu sektöre ne zaman atıldık ve nasıl başladı buranın hikayesi?
Tamamdır. Öncelikle Amerikan kültürü zaten herkesin bildiği üzere Türkiye'deki en yaygın dil okuludur. Tabii dil okulu dediğimizde biz buna ana sınıflarını, kreşleri, dil kurslarını, kolejleri her şeyi dahil edebiliriz. Bu bir zincir gibi düşünün. 600'den fazla şubesi olan bir dil kurumu zaten. Bu anlamda da Markalar Birliği çatısı altında Amerikan kültürü olarak en gözde, en yaygın, en enerjik. Ya ben kendi Amerikan kültür kurucusu olduğum için midir bilemiyorum ama gerçekten en kaliteli dil franchise olarak bahsediyorum. Sakın yanlış anlaşılmasın. Dil kursu diyebilirim. Çünkü Markalar Birliği çatısı altında aynı zamanda İngiliz kültür, Touch gibi kurslar var, British Council gibi ama en yaygın olanı Amerikan kültür. Aynı zamanda Osmaniye'de de bir şubem var. Zaten önce orayla başladık. Sonrasında Kadirli için buradan gelen öğrencilerimiz neden Kadirli'ye de açmıyorsunuz sorusuyla bizi böyle fazla şey yaptıkları için, baskı yaptıkları için aynen öyle. Neden olmasın dedik. Evet, bir risk aldık ama iş hayatım boyunca aldığım en güzel riskti. Çünkü ben Kadirli'de bu kadar ilgi ve alakanın olacağını asla tahmin etmedim. Her gittiğimiz yerde adım adım caddelerde, makam ziyaretlerinde, kurum kuruluş ziyaretlerinde iyi ki açtınız hocam dediler. Ben Kadirli'nin özellikle ilgi ve alakası için kendilerine çok teşekkür ediyorum. Özellikle söylüyorum ve böyle bir hizmeti buraya getirmekten dolayı inanılmaz mutluyum. Ekibim ve ben <clears throat> her zaman altını o çizdiğimiz kaliteyi burada da devam ettireceğimize gerçekten söz veriyorum. Kadirli halkı bunu hak ediyor çünkü.
O zaman beklenenin üstünde bir talep gördük. Hem öğrencilerden hem velilerden.
Kesinlikle fazlasını gördük hem de. Çok mutluyum. Çok sağ olsunlar.
Süper. Pekala, burada verilen eğitimler, öğrenilen diller neler? Öğrenci kapasitemiz nedir?
Hı hı. Şimdi Cemre Hanım, zaten Amerikan kültürlerinin özelliği kendi bünyesinde öğrenci sayısını az tutmak. Ne kadar az öğrenciyle çalışırsak o kadar çok verimi artırıyoruz. Çünkü süre biliyorsunuz uzamış oluyor. O yüzden az ve öz öğrenciyle daha kaliteli iş ortaya çıkarmak için bunu yapıyoruz.
Yabancı dil olarak sadece tabii ki İngilizce yok. Talep gördüğümüz şekliyle bizler Çince, Rusça, Almanca dersleri de veriyoruz ve şu an hali hazırda zaten bu derslerimiz var. En yaygın olan İngilizce, Almanca, Rusça ve Çince diyelim. O şekilde.
Kapasite?
Kapasitemiz ortalama 200-240 arası. Yani ondan fazla öğrenci almıyoruz. O kaliteyi düşürmemek için en önem verdiğimiz şey özellikle Amerikan kültürü olarak bu.
Süper. Peki sizi rakiplerinizden ayıran, diğer dil kurslarından ayıran en büyük özelliğiniz nedir? Neden sizi tercih etmeliler?
Evet, en büyük özelliği Cemre Hanım bir kere aldıkları eğitimin belgelendirme şeklinden bahsedeceğim. E-Devlet'te görüntüleyebiliyorlar. Ekstra verdiğimiz Avrupa Dil Portfolyomuz var. Yurt dışı bütün üye ülkelerde geçerli çünkü onun altında imzamız var. Onun haricinde yararlandıkları portfolyo şifreleri, ücretsiz online dersleri, ondan sonra MyKelime abonelikleri bir sürü, yani bu eğitimin haricinde çeşitli abonelikleri veriyoruz. Arkasından sertifikamızı arkadaşlarımıza teslim ediyoruz ve yetmediği gibi E-Devlet üzerinde de görüntülüyoruz. Kendileri görüntüleyebilir zaten.
Bunun yanı sıra tabii ki de dönem dönem bazı sürprizlerimiz oluyor öğrencilerimize.
Tabii ki özellikle speaking club'larımız bizim çok meşhur. Mesela kafelerde yapıyoruz. Yabancı öğretmenlerimiz bizim eğitim stratejimizin olmazsa olmazı. Zaten konuşma odaklı ilerliyoruz. Sloganımız aslında anlıyorum ama konuşamıyorum diyenleri bir yandan. İşte o konuşturma meselesini, o İngilizcelerini konuşturma meselesini burada çözüyorlar bizimle.
Burada tabii ki verilen eğitimlerin yanı sıra farklı ülkelerde görüp onunla da yararlanıyorlar.
Yurt dışı eğitim programlarımız var. Teşekkür ediyorum hatırlattığınız için. Yurt dışı eğitim programları yaz döneminde gitmek isteyenlere, onun haricinde hem çalışayım hem okuyayım diyenlere, liseyi bitirdi veya üniversitede devam etmek istiyor. Hangi ülkeyi istiyorlarsa arkadaşlarımız ona göre anlaşmalı olduğumuz firmalarla öğrencilerimizi güvenli bir şekilde gönderiyoruz.
Pekala, hedeflerimiz ne yönde? Bir iki sene sonra kendinizi nerelerde görüyorsunuz Duygu Hanım?
Bir zincir oluşturmak istiyorum. Osmaniye biliyorsunuz il bu anlamda. Kadirli, Düziçi, Kozan, eğer enerjim yeterse, çünkü gerçekten çok yoğun bir tempodayım. Bunu yaparsam bir zincir düşünüyorum bu bölgeye. Çünkü yaptığım işi seviyorum ve buraların hak ettiğini düşünüyorum. Yani bu reklam amaçlı değil, gerçekten hak eden insanlar var burada.
Buradan son olarak ekran başındaki izleyicilerimize, burada sizi ziyaret edecek olan velilere ve ailelere, öğrencilerimize vermek istediğiniz mesajınız nedir?
Bence ben öğrenemem, İngilizceye veya herhangi öğreneceğim bir yabancı dile ihtiyaç yok diye düşünmeyin. Her zaman önünüzü görün, öngörünüz kuvvetli olsun. Buraya bir gelip bizlerle tanışmadan asla karar vermeyin. Çünkü bizler sadece küçük çocuklarımıza değil, aynı zamanda sizler gibi yetişkin insanlara da eğitimler veriyoruz. O bakımdan bir dil bir dildir diyoruz ve her zaman söylediğimiz bir şey, dil bilmek aslında bir farkındalık ve ayrıcalıktır. Lütfen bunu unutmayın diyorum.
Vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı ve bu hoş sohbetiniz için sizlere çok çok teşekkür ediyorum.
Amerikan Kültür Dil Kursu olarak başarılarınızın katlanarak devamını diliyorum Duygu Hanım.
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ediyorum. Çok memnun oldum. Ekibimize de teşekkür ediyorum. Ziyaretinizden ötürü sizlere de. Çok sağ olun.
Evet sevgili Anadolu Haber Merkezi izleyenleri, bugün sizlere Kadirli ilçesinden seslendik. Amerikan Kültür Dil Kursu'nun konuğuyduk. Doğru bir eğitim programında birçok dil öğrenmek isteyen herkesi bir kez de olsun buraya bekliyoruz ve sözü buradan alıp merkez stüdyolarımıza bırakıyoruz.